Arkadaşlar sahabeler nasıldı, biz nasılız abi? Sahabelerin derdi neydi abi? Bizim derdimiz ne abi? Herkes buna baksın ya. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Rabbim şefaatine nail etsin abi. Onlar iyilik yapmak için, bir şeyler insanlara faydalı olmak için sürekli arayıştalardı ya. Hazreti Ömer radıyallahu anh baktı, Medine'nin dışında böyle bir ev var. Biraz dışarıda kalıyor. Dedi şu eve gidip bakayım ne var bu evde. Gitti baktı, gözleri görmeyen bir kadın var. Gözleri görmeyen kadının. Ya eve baktı ama ev gayet düzgün. Temiz, suları var, her şey, yiyecekleri, ev tertemiz. Allah Allah. Ya bu nasıl olur? Bu kadın nasıl yapıyor bunları? Hazreti Ömer radıyallahu anh ertesi gün saklandı, pusuda bekliyor. Pusuda bekliyor. Kim bu? Bunları kim yapıyor kardeşim diyor. Bekliyor. Baktı ki biri geliyor ileride. Ah tamam dedi, buldum. Yüzü gözü sarılı bir adam geliyor. Yüzü gözü sarılı. Ama tanıdı Hazreti Ömer radıyallahu anh. Dedi ki bu Ebu Bekir dedi ya. Allah Allah radıyallahu anh ya. Abi işe bak ya. İşe bak ya. Halifeler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en yakın adamları yarışıyor yardımda. Biz olsak şurada bir yaban, şey kadın var. Onlara yardım edeceğiz, hadi hep beraber gidelim ha. Bak ama ben bak kadını ben buldum ha. Yardım benden ha. Sevaplar bana. Böyle yaparız ha. Sevabın büyüğü bana. Kusura bakmayacaksınız yani. Biz olsak bin poşetleri böyle elimizde. Tabii bin poşetlerle gideriz. Bak bimden ha. Bim ha ona göre ha. Tamam mı? Tamam. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gidiyordu. Tuvaletini temizliyordu. Yemeğini hazırlatıyordu. Yiyordu. Evini temizliyordu. Ayrılıyordu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh vefat etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh bak hala o vefat edene kadar hep takip etti. Baktı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh vefat etti. Dedi ben bu kadına yardıma gideyim dedi. Bu kadın böyle kalmaz. Tamam. <coughs> Kadının kimin geldiğinden haberi yok ha. Kadının haberi yok. Abi biz olsak yani imza alırız. Gelene söyle bak bendim ha. Gözünü seveyim bak. Kim gelirse söyle ben yardım ettim vallahi abi. Ayıp ediyorsun. Hazreti Ömer radıyallahu anh gitti. Evini temizledi, sularını doldurdu, evini süpürdü işte ihtiyaçlarını karşıladı. Kadına hurma veriyor. Kadın hurma yerken dedi ki galiba dedi arkadaşın öldü. Hazreti Ömer radıyallahu anh şoka girdi. Nasıl biliyorsun dedi ya. Sen kimin gelip kimin gittiğini bilmiyorsun, görmüyorsun ki. Dedi ki arkadaşın hurmanın çekirdeklerini çıkartıp bana öyle yediriyordu dedi. Sen dedi çekirdekleriyle verdin. Hayda işe bak. İşe bak. Biz burada haşa, biz burada yani Hazreti Ömer radıyallahu anh küçümseyiyor, haşa ve kella konuşmuyoruz ama adamların derdine bak, onlar teslim oldular.
Onlar Allah Cellece teslim oldu. Teslim olmayanlar helak oldu. Dikkat et. Allah Celle Celle sonumuzu hayır eylesin. Amin. Onlar Allah için vakit verdi. Bak bir sahabeye sorarlardı mesela falanca sahabe nerede? Derlerdi ki pazara gitti birazdan gelir. Ama bir sahabeye mescide gitti dediği zaman geri döner mi dönmez mi onu bilmiyoruz derlerdi. Bak derde bak ya. Pazara gitti gelir işte, çarşıya gitti gelir, oraya gitti geri gelir. Birazdan şu saatte gelir ama mescide girdi derlerdi, cümle biterdi orada. Onlar mescide girerlerdi, kolay kolay çıkmazlardı. Biz şimdi abi oho biraz sıcak oldu hemen kaçsak mı ya? Çok daraldım ya. Burada da biraz sıkıştık. Ayağımız ağrıdı, felç olduk bilmem ne. Hoca orada sandalyeye oturmuş. Oh keyfi yerinde diyor. Mübarek adam kusura bakma da gel sen otur. Ben oturayım yani orada. Ben meraklı değilim. Ama biraz fedakarlıkla mübarek adam. Senin burada ağrıyan bacağının her ağrıyan saniyesine sana sevap yazılıyor. İçinde bana sövmüyorsan. Onu da söyleyeyim yani. Abi kusura bakma. Şimdi siz, yetkili kim burada? Sen mi? Sana sövecekler neyse. Ulan nereden getirdin bunu burada? Ben bilmem yani neyse. Arkadaşlar hemen hoca efendiye çıkışta yapıştırır. Öyle abi ne diyeyim şimdi beni konuşturmayın tövbe estağfurullah. Rabbim sonumuzu hayır eylesin amin. Rabbim bizi helak olanlardan eylemesin amin. Arkadaşlar Sebe kavmi vardı, Sebe kavmi. Allah Celle Celaluhu onlara amelleri sebebiyle öyle bağlar, öyle bahçeler verdi ki diyor ki bir adam Sebe kavminden birinin bahçesine girse, iyi dinleyin burayı. Diyor ki omzuna sepet koysa ya da başına sepet koysa, elini kaldırmadan diyor bak sadece yürüyecek. Bak bahçenin içinde sadece yürüyecek. Diyor ki onun diyor sepeti diyor her türlü meyveyle dolardı. Öyle zenginlik, öyle bahçeler verdi. Onların barajları vardı. Onların diyor öyle alanlar, öyle tarlalar var ki ucu bucağı yok. Ama ne yaptılar? Allah Celle Celaluhu ihsan ettiler. Kur'an'da geçer kardeşim. Allah Celle Celaluhu onlara Arim isimli bir sel yolladı. Allah Celle Celaluhu ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Çok acayip. Onların barajlarına, barajları da şey ya yüksek, on altı metre yükseklik, seksen metre genişlik var, dört yüz metre büyük baraj. Allah Celle Celaluhu onlara fare ordularını musallat etti. Fare orduları. Fare orduları Sebe kavminin barajını patlatınca bütün hepsi dümdüz gitti, helak oldu. Ne oldu abi? Ya bak aslında konumuz ne biliyor musun? Bugün birileri haşa kella Allah'a kafa tutuyor, farkında değil. Ya bu dünyada işte kardeşim ya namaz kılmıyorum ama ya geçen dediler namaz kılmayan şöyle yamulacak, böyle ezecek, büzülecek, cehennem içi. Abi bir şey de olmadı. Hani yani hani biri dedi ya ya bu namaz kılmayanlar hani yanacak diyordu, bir şey de olmadı. Oğlum dedi daha ne istiyorsun? Namaz kılmadın Allah'tan daha büyük bela mı istiyorsun? Namazsızlık kadar büyük bela var mı ya? Sen nasıl namaz kılmazsın kardeşim? Sen nasıl haşa bir kere Allah'a kafa tutarsın? Ya Allah aşkına söylüyorum. Allah'ın adını verdim söylüyorum. Ben şimdi buranın sahibi olsam, buranın patronu olsam, hepinize para dağıtsam sürekli.
Günde beş defa açarsam gelmez misiniz abi? Gelirsiniz abi. Var mı aranızda ben gelmem ne? Uçarsınız abi. Peki yaradan, yaşatan, koruyan, kollayan Allah Celle Celaluhu beş defa gel kulum diyor. Gelmiyorum diyor. Kulum gel. Gelmiyorum. Arkadaşlar müezzin okuyor ama çağıran Allah Celle Celaluhu, haberin olsun ha. Bak haberin olsun. Müezzin Allah Ekber diyor ama hayyâle salah hayyâle felah diyor ama çağıran Allah Celle Celaluhu gel kulum diyor. Rapor et diyor. Aranızda askere giden var mı? El kaldırsın. Askere giden. Oğlum kaçak mısınız kaldırsanız ha? Sanki P K K kampına geldi. Kimse el kaldırmıyor lan. Ana! Vallahi asker var elini saklıyor. Oğlum ne saklıyorsun lan? Oğlum yanlış mı? H D P teşkilatı mı burası? Ne burası? <laughs> Tövbe estağfurullah. Adam nereye kaldırmıyor? Neyse. Abi var mı bir delikanlı? Askersin mesela. Lan bırak generali, bir çavuş çağırsa emret komutanı mı çekiyorsun? Yalan mı abi? Bizim bir arkadaş vardı. Başkan nerede lan bizim başkan? Senin mi askere biri ağaca selam ver diyorduk? Başka bir arkadaş, adam dedi ki, komutan dedi köpeğe selam ver diyor. Köpeğe ya. Erkek sen verme. Köpeğe selam veriyormuş. İşte bilmem ne falan filan emniyet komutanı. Köpeğe. Erkek sen tekmil verme. Ne oldu abi? Uçuyordun ya. Ulan ben askere bir gideceğim var ya. Yemin ediyorum tankla böyle ordudan içeri gireceğim. Tabii helikopterden helikopterden havada osuracağım. Tövbe estağfurullah. Lan yürü. Beni konuşturma. Sahtekar. Herkes değil mi? Klavye delikanlısı. E peki sen komutana gider yapamıyorsun. Haşa ve kella Rabbine artistik yapıyorsun. Pakistan'da binbaşıyı bir general çağırıyor. O binbaşı generale giderken ezan okunuyor. Aradan yarım saat geçiyor. Gidiyor general. Diyor ki ya neredesin diyor, ben seni çağıralı yarım saat oldu. Diyor ki komutanım siz diyor tüm generalsiniz. Siz diyor bir kor generale giderken bir or general çağırsa yani bir üstü hangisine gidersiniz? Diyor ki tabii ki de or generale giderim. Kor generale gitmem. İşte diyor ki ben size gelirken beni Allah çağırdı diyor. Ben Allah'a gittim. Eee gidelim. Biz şimdi maaş zamanı ayın beşi muhasebe çağırıyor. <laughs> Namaz kılırız kaza yaparız babacığım diyor. Tabii. Diyor ki namazın kazası var, paranın kazası yok diyor. Sana zebaniler gösterecek kazayı. Estağfurullah. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.